Aproveitar a promoção da América Presente, muita coisa linda, amigo.
Baratinho, baratinho, desconto, desconto. Cadê cliente? Dinheiro ganha.
Dinheiro ganha Pix, recebe Pix, recebe promoção na América Presente. Muita coisa linda, amigo. Venha visitar a nossa loja América Presente.
Vamos.
Muita promoção.
Muito promoção, cadê cliente ganha dinheiro? Baratinho, baratinho, desconto. Vem aqui clientes hoje muito desconto, baratinho. Tudo baratinho. <laughs>
Legal. É o Black Love, é a super promoção da América Presente. Venha fazer uma visita à nossa loja, amiga, com muita coisa linda. Muita coisa linda você encontra em nossas lojas da América Presente, amigo. É coisa linda você encontra aqui na América Presente, amigo. Olha, bolsos a partir de trinta e cinco reais aqui na América Presente, viu? É o show, é.
É, eu, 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 eu agora falo, amor.
Ó, vem dez peças.
Amigo, só um minuto, vem aqui. Olha, olha pessoal, cadê cliente? Vem aqui, vem aqui, desconto, desconto hoje. Baratinho, tudo, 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 tudo. Baratinho, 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 baratinho. Vamos, ganha dinheiro, ganha dinheiro, vamos.
Baratinha. Baratinha, baratinha.
É, vamos. <laughs>
É o Black Low, é a promoção da América Presente.
Baratinho, baratinho. <laughs>
Isqueiro de dois, é só dois, isqueiro.
Baratinho, baratinho. Baratinho. Baratinho.
Dois reais isqueiro, isqueiro de dois, é só dois, dois reais é o isqueiro. Eu tenho isqueiro, eu tenho barbeador, eu tenho cola maluco. É só dois,
Evet arkadaşlar, like atıp abone olursanız yayına seviniriz. Ako hocam, anonsu duydun mu anonsu? Bir yayını kırk kırk beş saniye geriye say, sar. Esnaflık yaptık ya. Aldık elimize mikrofonu, diyafonu. Oo, çok pahalı abi buralar ya. Yayını beğendim. Cuma pazarındayız. Sen yayını bir, bir dakika geriye sar da bir bak. Tam bir esnaf olduk ya. Adamın elinden mikrofonu aldım. Müşteri arıyor. Pahalı ya. Burada ne ya? Kotlar yetmiş dokuz lira olur mu? Bu ne abi ya? İki gün çalışıp kota mı vereceğiz? altmış lira. Ben mağazadan alırım. Shopping'den daha iyi, daha kaliteli. Çok da öyle kaliteli bir şey değil. Doktor Zeynep hoş geldin. Yok ya, Türkiye'deki tişörtler daha iyi ya. Gerçi burada çok fazla kaliteli tişört giymeyeceksin. Çok çabuk gider de. Ne kadarmış? Aa, altmışlar, seksenlerde şeyde. Shopping'de yetmişler, seksenler. Teşekkür ederim Zeynep ya. İyiyiz. Brezilya, Brezilya.
Ei, bora bem rapidinho, cinco minutinhos, tá? Pronto.
Alok çalıyor, iyi. Bayan bölümünü göstereyim size. Bayan kıyafetleri de ne kadar? seksen lira bu. sekiz yüz altı yüz kırk lira. Damsız. Vallahi bilmiyorum. Ben bilmediğim için beni götürüyorlar. Ben gidiyorum işte. Öğrenmiş oluyorum. Ya alışveriş ben de tek yapmayı seviyorum ama yani bilmediğin zaman yapacak bir şey yok. Yayını da kısa tutacağım arkadaşlar. Çok uzun tutmayacağım. Şarjım bitiyor. Evet. Konu neydi? Muhabbet, sohbet. Ben dışarı çıkıyorum ya. Daraldım burada ya. Daral şeye gelemiyorum böyle. Ama eu saio da, tá?
Burada diyafon yok. Diyafon olsa burada da alırdık diyafonu da. Vallahi Ekim var. Fatma Hanım müsait değil. Ekim de zaten yoğun çalışıyor. Giremiyor. Ekim de yoğun çalışıyor. Giremiyor.
Dois reais. Montão! Montão! Real de esquerda, dois reais de esquerda, só dois, só dois, só dois é o esquerda.
Só dois, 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 dois. Kıyafetleri göstereyim. yetmiş dokuz doksan bu bayan kıyafeti. altmış dokuz doksan. Sadece üst arkadaşlar. Alt üst alırsanız nasıl oluyor lan o? Neyse. seksen dokuz doksan üst, alt, alt altmış dokuz doksan. Bak dört vermiş. Şarjım bitiyor ya. Esse quatro real. Esse quatro. Cas, casquinha, sim?
É dois reais de esquerda, só dois é o esquerdo. É dois reais.
Depois, depois compra.
Eu tenho esquerdo de dois reais, dois é dois é o esquerdo. É dois reais é o barbeador, só dois. Dois reais de esquerda, dois reais é o esquerdo. Dois reais é o barbeador, só dois, só dois.